Türkiye'nin aşı haritası güncellendi. Daha önce birinci doz aşıya göre sıralanan iller ilk kez çift doz aşı sıralamasıyla yayımlandı. Türkiye genelinde en fazla çift doz aşı yapılan il Kırklareli, en az çift doz aşı yapılan il ise Şanlıurfa oldu. Manisa ise aşı haritasında sarı kategoride yer aldı. Sağlık Bakanlığı temaslı takibi, salgın yönetimi, evde hasta izlemi ve filyasyon rehberini de güncelledi. Buna göre en az 2 doz aşısını yaptırmış veya son 6 ay içerisinde COVID-19 geçirmiş kişiler pozitif biriyle temas ettiğinde HES kodu riskli görünmeyecek. Ancak vaka takip modülüne temaslı olarak kaydedilecek. Bu kişiler maske kullanımı, sosyal mesafe, hijyen gibi koruyucu önlemlere uyarak ve kendi semptomlarını da takip ederek günlük yaşamına devam edebilecek. Semptom gelişmezse temasının 5. gününde PCR testi yaptırma zorunluluğu olacak. PCR testi yaptırmazsa 6. gün HES kodu riskli hale gelecek ve kişi karantinaya alınacak. PCR testinin pozitif çıkması durumunda Sağlık Bakanlığı rehberine göre tedavi edilecek ve rehbere uygun izolasyon koşullarında takip edilecek. Testi negatif çıkarsa sistemdeki kaydı 6. günde sonlandırılacak. İzolasyona alınmayacak ve HES kodu riskli duruma gelmeyecek. Ancak bu kişiler 14 gün boyunca semptomlarını takip edecek ve 14. günün sonuna kadar 65 yaş üzeri veya immünsüpresif kişilerle bakım evi ve huzur evinde kalanlar gibi COVID-19 açısından riskli gruplara bakım veremeyecek. Dünya Sağlık Örgütü'nce endişe verici varyant olarak tanımlanan Beta, Gamma ve Delta ile Sağlık Bakanlığı'nca tehdit verici varyant olarak tanımlanan varyantların saptanması durumunda izolasyon süresi 14 gün olacak. Bu kişilerin izolasyonu 14. günün sonunda test yapılmaksızın sonlandırılacak. Bu kişilere izolasyonun erken sonlandırılması için PCR testi yapılmayacak.